Herkese merhaba arkadaşlar. AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Beyler, bugün forvetsiz bir diziliş ayarladım. Gördüğünüz üzere hiçbir forvetim yok. Sağ açık, orta saham, defansif orta saham var ama forvetim yok. Yedeklerde bile forvetim yok gördüğünüz üzere. Hatta eskimizi sağa çekelim. Yedeklerde bile forvet yok. Yani bu dizilişte kadromda hiçbir yerde forvet yok. Asıl amacımıza gelelim. Eğer bu dizilişle klasmana girip kaybedersem 3 tane Showtime ya da Epic sileceğim. Klasmanda eseceğiz. Haydi klasmana geçelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım forvetsiz diziliş elimiz ayağımıza mı dolaşacak yoksa oyunun yeni metalarından mı olacak? Bunun cevabını almak için geldik. Tamer gelmiş. Ve beyler klasman kasmıyoruz. Bayağıdır yayın açmıyoruz. O yüzden klasmanımız hep aynı yerde. 3. klasmanda kaldık. Ve beyler şöyle Matthäus falan yukarı bakıyor. Matthäus'u niye öyle biraz şey yaptım, uzatarak söyledim bilmiyorum. Şimdi Lothar Matthäus gel kardeşim. Şimdi Jude Bellingham. Hayallerim vardı Zico ile. O yüzden Bellingham'ı Platini ile değiştirdim. Figo da yukarı bakıyor. Gareth Bale de yukarı bakıyor. Bu maçı almama imkanımız yok diyor takımımızdakiler. Rakibimize bir bakabilir miyiz? Rakibimiz de kanatlı güzel bir diziliş kullanıyor. Haydi bakalım. Rakip hazır ver. Bekliyorum. Çok merak ediyorum. Forvetsiz nasıl oynayacağız? Nasıl? Ben de bir ortacıları falan aldım. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Hiç bilmiyorum. Bir beyler videoyu beğenirseniz sevinirim. Hard challenge'larınızı, güzel challenge'larınızı yorumlar kısmına bırakın lütfen. Haydi bakalım. Maçta görüşürüz. Maç yarın mı gelecek abi, ne görüşürüz görüşürüz diyenler olabilir. Maça geçip gelelim diyelim o zaman. Evet, Gabriel Batistuta rakibimizin forveti var tabi, mutlu. Figo, Gareth Bale, Figo. Gareth Bale kaçtı mı lan? Ah be, dur bir dakika. Samuel Eto'o, Roberto Carlos. Aslında biz de kanatlarımızı kaçırarak beyler goller atabiliriz. Matthäus, Bellingham, Zico. Zico'dan şimdi Gareth Bale. Gareth Bale, ah be. Şimdi Lionel Messi, Roberto Carlos, Patrick Vieira. Şimdi Zico'ya doğru olmadı. Lothar Matthäus, Gerard Piqué. Ah be, Belletti. Ver kardeşim Belletti. La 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 la. Şşş. Carlos. Dur dur Carlos'um. Patrick Vieira, Matthäus, Lilian Thuram, Lilian Thuram, Matthäus, Zico. Zico'dan şimdi Jude Bellingham. Patrick Vieira, Carlos. Şimdi şöyle Magalhaes. Çok güzel. Matthäus, Zico, Bellingham. Bellingham'dan Figo'ya doğru. Ah be, Figo'ya geçmedi. Oğlum bizim forvetimiz yok. Biz nasıl gol atacağız? Patrick Vieira. Bir de çok iddialı bir sayı söyledik. 3 Epic ya da Showtime dedik. Ayvayı yedik. Gerard Piqué.
Patrick Vieira. Roberto Carlos. Lilian Thuram eşliğinde bir defans attı. Batistuta hayır. Çok güzel. Peter Schmeichel. Forvetsiz ne yapacağımızı ne edeceğimizi bilmiyorum beyler. Yani şu an çok perişan durumdayım. Luis Figo yetişirsin baba, sen hızlısın. Ah be. Ya oğlum topu ceza sahası içerisine atıp Bale gibi koşup gitseydin lan. Şimdi Lionel Messi, Samuel Eto'o ver Gabriel Magalhaes, çok güzelsin. Bellingham. Bellingham'dan Figo. Figo atağa çıktık. İlk defa atağa çıkıyoruz. Figo. Figo'dan Bellingham. İlk defa görenler sübhanallah beğensin. Bellingham. Ah be. Luis Figo. Şimdi indirdik Bellingham. Bellingham'dan Gareth Bale. Gareth Bale'dan Zico. Zico ters ayak. Yapma be. Oliver Kahn. Kahn değil yani, Kan. Yani öyle bir şey işte beyler. First Blood, ilk kan yani. Şimdi Gerard Pique. Oo. Oo. Lan. Heh, çok güzelsin. Evet. Aa, geçse çok güzel. Patrick. Çok güzelsin. Mateus. Verdik. Zico. Jude Bellingham. Zico. Ah. Baresi. Forvetsizlik gerçekten yoruyor bizi. Gabriel Magalhaes indirdik. Patrick Vieira. Patrick Vieira'dan Figo'ya doğru olmadı. Costa Curta. Babalar alabilir miyiz onu? Alabilir miyiz onu? Şşş. Lionel Messi. Çok güzelsin Schmeichel. Ya beyler gerçekten hani forvetsiz oynanabiliyor mu? Oynanabiliyor. Ama bizim şimdi forvetteki adamı defansa koyduğumuz için biraz defansımız güçlü oldu. Rakibimiz bu yüzden belki de atak yapamadı. Ama bizim de şimdi atak yönünden forvetimiz olmadığı için biz de bir şey yapamıyoruz. Hani orta sahadakilerin hünerlerini kullanmamız gerekiyor. Orta sahada da Zico Baba'yı aldım bilerek, belki bomba atarız diyerekten. Ama bakalım neler olacak. Jude Bellingham. Şimdi Figo. Çok güzelse Schmeichel. Zaten onu tutamasaydın silerdim yüksek ihtimalle. Ve ilk yarı bitti. İlk yarının az önce analiz ettiğim gibi beyler forvetsizlik yani biraz üzüyor bizi. Hani forvete gelse çift vuruş vur falan falan. Orta sahada bunu yapmak biraz bizi zorluyor. Bakalım ikinci yarı neler olacak? İkinci yarı belki forvet olarak değil de orta sahayı biraz kaçıraraktan daha dikkatli oynamaya çalışacağız. Haydi bakalım ikinci klasman. İkinci klasman mı? İkinci yarı neler olacak? Şimdi Bellingham. Zico. Zico'dan bir dakika kardeşim lan. Şimdi Gerard Pique. Ah. Ah. Heh.
Pique. Hu, hu, hu. Dur ha. Tamam, sakin. Eşref Hakimi. Eşref tek vurdu ortayı, çok güzel. Bellingham. Şimdi oynadık Zico. Zico'dan şimdi Figo. Ah, ah. Lan. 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 Lan Luis Figo. Figo. Luis Figo. Figo. Hayır. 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 Magalhaes. Patrick Vieira. Matthäus. Şimdi oynadık Zico. Şimdi oynadık Bellingham. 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 Forvetsiz de oynarım bu oyunu. İşte bu. Gabriel Batistuta. Batistuta yalnız. Batistuta değil. Şimdi Patrick Vieira. Oynadık. Jude Bellingham. Bellingham'dan Zico. Zico'dan şimdi Figo. Figo'dan ah be. Baresi. Carlos. Bir koyabilir miyiz Samuel Eto'ya? Hadi Eto'cum, görüşürüz kardeşim lan. Zico. Şimdi Gareth Bale. Zico. Ah be. Patrick bir aya. Ha, ha, ha. İşte bu. Zico. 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 Zico lan oğlum. Kaydılar maydılar, bir şey yaptılar ya Zico'ma. Biliyorsunuz o Zico onu atardı ya. Bir oyuncu değişikliği yapabiliriz. Matthäus. Matthäus'tan Zico. Bellingham. Aa, bir dakika kardeşim lan. Bellingham hadi hatalı bir pas alırsın Bellingham. Şimdi Figo, Luis Figo. Şimdi hareketlendi. Luis Figo ortaladı. Gareth Bale. Gareth Bale. İşte bu. 100 milyon euronun kafası girdi. Yani kafasını attı beyler. 100 milyon euro. Ricard gel babacım. Orta saha tandemine başka. Uf ya, eskiler özlendi. Neymar baba gel. Orta sahaya bir de sert şut vuran Messi'miz gelsin kardeşim. Bomba atarız belki diyeceğim de. Sağ açıktan bizim koşup gitmemiz lazım. O yüzden ellemeyeceğim sağ açığa. Ve oyuncu değişikliklerimiz tamam. Bakalım neler olacak diyoruz. Acaba meta bir diziliş olur mu ya bu forvetsiz diziliş? Beni şu anda sardı. Belki de hani yayında filan deneriz bunları beyler. Yayına da açıklama kısmından gelebilirsiniz. Kick'te çok düzenli olmasa da yayınlarımız oluyor. Sohbetimiz, muhabbetimiz sarıyor. Hepinizi bekleriz. Ruud van Nistelrooy, Patrick Vieira. Şimdi Kylian Mbappe, babalar Gerard Pique, Platini, Platini'den Neymar, Neymar'dan Platini, Platini'den tekrar Neymar'a doğru. Ah be. Magalhaes. Hayır. Şşş, hayır. Gol yemeyeceğiz. Hayır. Takım görmeyin bir daha böyle şeyler.
Şimdi Roberto Carlos ortalayacak bu sefer sanırım. Ortala babacan. Alo haydi. Şimdi Luis Figo. Babalar Neymar Junior oradan girip de alması biraz imkansız gibi. Şimdi Gerard Pique indirebilir mi? Haydi. Şimdi Frank Rijkaard son atak. Neymar. Platini. Platini'den Neymar. Neymar'dan. Ya Neymar ver şunu be gülüm. Ya Neymar yapma be. Üzüyorsun bizi ya. Niye bu Neymar'ın kartları böyle? Yani yapma be Neymar. Son dakikalar belki de bir tane daha gole gelecektik yani ya. Vallahi gözlerim yaşardı. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Neymar sattı diye yorumluyorum. Roberto Carlos. Ver lan. Tamam. Neymar haydi. Oo, maç bitirmesi hakem biliyorsunuz. Neymar Baba Junior da Silva. Beyler gördüğünüz üzere forvetsiz 2-0'da yenerim. Görüyorsunuz. Sizlere de izletirim. Benim yani artık böyleyim ya babalar. Show, show, show. Her neyse çok güzel video oldu. Elimize kolumuza sağlık. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da bekliyorum. Bekliyorum, yazın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.